Herkese günaydın arkadaşlar. Evimde şöyle kahvaltı soframdan selam vereyim dedim.
Merhaba.
Vallahi özlemişim değil mi Duru'yla kahvaltı yapmayı?
Evet.
Ben Duru'cuğumu da çok özledim.
Arkadaşlar böyle Allah artık yerde karıştı içinde biliyorsunuz.
Evet. Sen de beni özledin mi kahvaltıda?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Duru'cum patates istemişti. Airfryer'de yaptım ona. Fazla yapmışım. Bitirmezse zaten şey yaparım. Saklama kabına koyarım. Şöyle bamban yumurtamız var. En sevdiği biri onun, biri benim. Kendime de bolca domates salatalık doğradım. Bir de bu kadarcık kahvaltı koydum. Fazlasına gerek yok. Bize afiyet olsun bakalım.
Afiyet olsun.
Hemen şöyle mügeciğimi açtım. Kahvaltıyı yapalım. Çok izleyemeyeceğim gerçi ama Rahmi Bey niye öyle kalmış kız? Sonra evi süpürmem lazım. <laughs> Rahmi Bey'le çocuk niye öyle kaldılar, tövbe yarabbim. Şöyle kendi ekmeğimden koydum. O kadar ödem doluyum ki 3 günde ayaklar şişmiş, ellerim şişmiş. Dün gece yatmadan yeşil çayla kiraz sapı içtim. Ödemlerimin gitmesi lazım. Böyle parmaklarım falan o kadar aşırı gergin ki böyle ellerimi sürekli böyle yapıyorum. Şiştik yani hastanelerde, koltuklarda. O yüzden böyle biraz dikkat edeyim bakalım. Okul saati geldi. Durucuğumu bugün ben bırakıyorum.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bana da okula tatilde artıya gideceğiz.
Evet. Durucuğu bıraktım. Şimdi hazırlanacağım. Doğru pazara gideceğim. Oradan anneme. Geldim okuldan, üzerimi değiştirdim. Yemek koymuştum. Onun altını kapatacağım şimdi. Yemeği ayarlayıp gideyim dedim anneme. Yani bir süre böyle devam edeceğiz. Duru'yu okula bıraktıktan sonra. Rıza 3 gün izinliydi ama artık bugün işbaşı yaptı. Daha fazla da zaten alma dedim hani izin. Çocuklarla ilgilendi biliyorsunuz. Hastaneye kaç sefer gitti geldi derken. Bugün işbaşı yaptı. Yani çoluk çocuk olunca işte böyle biraz sıkıntı yani evlerin arasında da mesafe var. Dediğim dünkü videoda da söyledim. Evime getiremedim. Kendi evinde eni konu yatıyor, dinleniyor. Üstüne istediği gibi giyiniyor, saçını başını istediği gibi açıyor. Çoğunuz da anladınız zaten, tesettürlü bir insan. İster istemez çekiyor. Damadı için hiçbir sorun yok. Yani Rıza için hiçbir sorun yok ama o kendisi sıkıntı yapıyor derken evine gitti biliyorsunuz. Ben dedim yarın gelirim. Öğleden sonra dedim. Pazardan yeşillik alırım. Kahvaltıda falan yemek için bir şeyler. İşte rokadır, maydanozdur, ne bileyim dereotudur falan bir şeyler bakacağım. O bana hatta yapma baban alır gelirken dedi. Dün bir şeyler almış marketten gelirken, hani kahvaltı eksiği falan vardı. Onları falan almış. Bu akşam dedi baban pazara uğrar akşamüstü alır, sen alma dedi.
Yani anneler evlatlara kıyamıyor. Evlatlar annelere kıyamıyor derken <laughs> böyle bilmiyorum. Annem diyorum ya hassas bir insan. Her şeyi kafaya takıyor. Sen diyor gitme pazara. Zaten diyor hastanelerde bir dünya harcadın diyor. Her kantine iniyorum, cüzdanımdan para al, cüzdanımdan para al. Kantine iniyorum, Elif oradan para al, para al. Ya yedi bitirdi beni, inanır mısınız 3 gündür. Ben şimdi sık çay kahve alıyorum ya. Kızım ne olur cüzdanımdan para al. Delirtti beni, delirtti gerçekten. Ya her şeyi kafaya takma, her şeyi sorun yapma. Yok, anlamıyor. Şimdi diyor pazara falan gitme, baban alır akşam diyor. Dedim sus, geleceğim ben öğleden sonra. Kendi yemeğimi de yapmam gerekiyordu. Aç geliyorlar biliyorsunuz. Gelince yetiştiremem. Zaten okul çıkış saatine doğru gelirim ben. Duru'nun çıkış saatine doğru. Öyle gidelim bakalım. Yorumlarınızı okudum. Her birinizden Allah razı olsun. Eksik olmayın. Çoğuna dönemedim, çoğuna döndüm derken yine annemler de böyle oturunca bakarım yorumlarınıza. Öyle hava yağmur yağacak gibi sanki. Bakalım. Kabanımı giyeyim. Rahat bir şeyler giydim yine. Çamaşırlarım vardı tam bir sele. Onları katladım. Yerine yerleştirdim. Şöyle mutfağı temizle. Sular yoktu dün gün boyu biliyorsunuz. Gece geldim sular yok. Hani sabah geldi çamurlu akıyor. Lavabo tarafını hallet, mutfağı hallet, tencereleri yıka derken bayağı bir oturmadım yani. Kahvaltıdan sonra hemen işlerimi hallettim. Şu salonu şöyle bir aldım. Mutfağı almadım. Ona gelince bakarım. Rıza her gün süpürmüş zaten. Zaten durmaz da yani. İşte ben yapabildiğim kadarını yaptım yani. Kızlara şöyle tereyağlı soslu makarna bıraktım. Çorba yapmadım. Hani gelince ekler miyim bilmiyorum. Dediğim gibi okul çıkış saatine geleceğim ama makarna yapayım dedim. Pilav yapmadım. Rıza'ya da en sevdiği yemeği yaptım. Karnabaharım vardı. Pazardan zaten alışverişimi yapmıştım, hatırlarsınız. Şöyle kıymalı, havuçlu, tereyağlı güzel bir karnabahar yemeği yaptım. Bunu çok seviyor. Kenarından şöyle 2 kaşık aldım. Çok güzel olmuş. Ben de çok severim. Onu da pişirdim. Gelince yani duruma göre bir yoğurt çorbası belki hemen ocağa atabilirim geldiğim gibi. Eğer hani doymayız derlerse. Onun dışında zaten var ya yatana kadar yemedikleri yok. Tost yapıyorlar, kahvaltılık bir şeyler atıştırıyorlar, çayla ne bileyim ıvır zıvır yiyorlar. Ve sürekli bir yeme halindeler. Ama dedim Elif yemeğini yap. Şu balkonun kapısını açmıştım da onu bir kapatayım. Kabanımı giydim. Hadi bakalım yağmura yakalanmadan şu pazar işini halledelim. Ne güzel çalıyorlar.
Abi kolay gelsin. Nasılsın?
Sağ ol, siz de iyisiniz.
İyiyim, sağ olasın. Pazı 5 lira. Ay ıspanak ne güzel görünüyor. Marul 10. Şöyle hızlı hızlı alışverişimizi yapalım. Çok oyalanmayayım burada da. Başka. Abi şunu bir de yeşil soğan da alayım.
Anladım.
Annemlerin oraya geldim çok şükür. Kız dolmuş, ne kalabalıktı. Nasıl ineceğimi bilemedim yemin ederim. İyi ki torbaları şöyle büyük poşete koydurmuşum. Pazar yerinde poşet aldım şöyle iki tane. İnilmiyor, binilmiyor. Her yer o kadar kalabalık ki. 5 dakika şurada soluklanayım dedim. Kalabalık Ramazan. Bu gece biliyorsunuz hayırlısıyla Ramazan ayına giriyoruz. O yüzden pazarlar, marketler, her yer çok fena. Ay geldim. Neyse gideyim bakayım. Saat de 3'ü geçti yani. Bayağı zaman oldu. Çok hani hızlı hızlı davrandım ama. Evet geldim, poşetleri boşalttım arkadaşlar. O kirlenenleri attım zaten. Hemen bir çay suyu koydum. Az bir çay yapayım. Şöyle badem salatalık aldım. Çok güzeldi. Bunu böyle seçtirdiler. Sanırım bir 30 lira buydu. Aynen. Şöyle domates 20 liraydı. Çok güzeldi. Geçen aldığım yerden aldım. Limon var burada. Burada biraz havuç var. Karnabahar var. Şöyle bir kilodan fazla mı geldi herhalde, öyleydi. Pırasa var. Böyle yeşillikler, maydanoz, dereotu. Şurada yeşil soğan var. Biraz şöyle biber aldım. Bu da güzeldi böyle küçük küçük. Kahvaltıda falan yemeğe. Şurada biraz brokoli var. Haşlayıp böyle üstüne yoğurtla falan pratik olur yer diye. Bir de 3 bağ pazı aldım. Böyle sarımsaklı soğanlı pazı kavurması seviyor, güzel olur. Bunları yerleştireceğim. Dolaba şöyle bir bakayım da. Ondan sonra sular sabah geldiği için şöyle bulaşıklar falan var. Buraları bir toparlarım.
Şu masayı bir sileyim. Çay suyu da kaynadı. Makina temiz dolu. Evet. Bardaklar temiz. Da durmuyor yerinde. Anne çay demledim. Şöyle hallettim. Karşı duvarı da sildim. Ocak da temiz. Burayı da sildim. Çayımız demini alsın. Bir şeyler hazırlayacağım böyle. Yemekler de var. Dün yaptıklarım duruyor da.
Pazıları tek tek yıkadım arkadaşlar. Daha sonra doğradım. Şimdi birkaç kere de böyle yıkayayım. Şuraya da su koydum. Altını kapattım da kaynadıydı. Pazıyı bir haşlayayım, hazır olsun. Bu böyle çok saklamaya gelmiyor. Bu su niye bu kadar az okuyor ya? Allah Allah. Anlamadım. Çayımızı içtik annemle. Bir şeyler yedik, hazırladık. Pazıyı şimdi haşlıyorum. Rıza dedi Duru'yu ben alırım, 5.30'da çıkacağım dedi. İyi o zaman dedim, ben bir iki saat daha dururum. Hani yoksa koştur koştur gitmem gerekiyordu. Öyle bunu da halledeyim de bir iki bulaşık çıktı yine. Onları hemen makineye koydum. Lavaboyu yıkadım. Klozeti, oranın lavabosunu falan. Oraları hallettim. Başka şimdi salonu bir şöyle süpüreceğim. Bugün başka bir işim yok burada, bakalım. Annemin komşusu vardı. O gitti. Çay falan içti. Şimdi pazıyı da kavurayım. 3-4 tane sarımsak doğradım. Bir tane soğan şöyle büyük büyük doğradım. Yumurta kırma dedi bakayım. Çok az kaşığın ucuyla şey koyacağım. Domates sosu koyacağım bakalım. Annem dün gece sargıyı çıkarmış kasığından. Oralar var ya mosmor yani. Bütün o işlemin olduğu yer, etrafı, bacağına kadar mosmor olmuş. Şimdi bir duş alacak. Sular tabii bu sabah geldiği için doktor da zaten ertesi günü yıkanabilirsin demişti. İnsan en çok <laughs> hastanede vallahi suya girmeyi özlüyor gerçekten. Neyse bakalım. Bu arada neden bilekten değil de kasıktan oldu diye soranlar var. Bilekten daha kolay oluyor anjiyo işlemi diye. Annemin bilekten giremiyorlar arkadaşlar. 4 seferdir kasıktan oluyor. Yani doktorların tercihi bu. Olmuyor dediler bilekten. İlk anjiyosunda da olmadı. O yüzden hep kasıktan giriyorlar. Her seferinde o kasık bölgesi mosmor oluyor. Uzun bir zaman sonra düzeliyor falan. Zor yani anlayacağınız. Bu pazıyı ben böyle bol sarımsaklı soğanlı üzerine yumurtayla severim. Karabiber dökerim. Ama yumurta katma dedi. O yüzden sade kavurdum böyle. Salçayı var ya kaşık ucuyla. Azıcık da domates sosu. Çok böyle bol salçalı yapmıyoruz. O kadar lezzetli oluyor ki. Tuzunu tabii ki çok az koydum. Çorbası var. Dünden orada yemeğim var. Yaptığım yemekleri var yani. Babam zaten Ramazan yoğunluğu dolayısıyla bu akşam geç gelecek. Markette çalıştığı için. Biliyorsunuz kasap kendisi. Bir Ramazan yoğunluğu varmış. O yüzden 10.30'dan önce gelmez.
Onlar vallahi Ramazan boyu yoğun oluyorlar zaten. Market işleri böyle biliyorsunuz. Akbal'da çalışıyor. Zonguldaklılar bilirler. Akbal'ın kasap bölümünde, çarşıda, Acılık'takinde. 10.30'da gelecek. Başka yengemle dayım gelecekler birazdan. Onlarla giderim ben artık. Onlarla biraz dururum. Dayımlarla giderim. Nasıl aynı mahalledeyiz ya. Bu da hazır. Şu an aç değil zaten. Şöyle kapatayım. Şu tencereyle süzgeçleri yıkayayım. Şöyle bir Nescafe içeyim. Annem çıkmadan banyodan. Kahvem de mis gibi koktu. Şöyle biraz camı açayım dedim. Buralar bir havalansın. Yağmur yağmadı. Çiledi bir ara. Saat 7'ye geliyor. Dayımla yengem gelemeyecek herhalde. O zaman ben gideyim anne yavaş yavaş. Karanlığa kalmayayım dedim. Şimdi gidiyorum. Çöplerini de aldım. Onları da atayım şuradan. Hemen dolmuşa bineyim. Bir şeye uğrayacağım. Nedir o? Ekmek alacağım. Evde biraz ekmek azdı. Rıza da var diye almamış. Gelirken alırsın dedi. Odun ekmeği alayım. Ondan sonra da doğru eve gideyim bakalım. Çarşıya geldim. Şu Seçal'dan biraz kuru yemiş alayım Rıza'ya. Sonra Berra uğrayacağım. Bir kurabiye alayım. Ondan sonra eve gideyim. Canım kurabiye istedi. Önce şuraya gidelim. Ben şundan alıyorum. Başka alacağım. Şunları aldım. Başka bir şey almayacağım. Kuru yemiş işi tamam. Şimdi Berra'ya gidelim. Oradan sonra fırından ekmek alayım. Şöyle kurabiye de aldım. Şimdi ekmek alacağım. Dolmuşa gidiyorum. Ezan okunuyor aziz Allah. Saati 9 yaptık arkadaşlar. Cep Malikanesinde çay keyfi. Kurabişlerim burada, tuzlu aldım, tırtılı aldım. Şöyle 300 gram kadar aldım. Fazla almadım. Şöyle yanımıza koyalım da. Ay ne güzel görünüyor tazecik.
Dizi köşemizde Farah var. Dizi köşemizde Farah var diyorum. Engin Akyürek'i izleyeceğim. Benim adım Farah. <laughs> Buna bakıyorum. İnternetten 3 bölümünü izledim. Artık TV'den devam edeceğim buna. Saati 1.30 yaptık arkadaşlar. Herkes uyudu. Ben de videomu editledim. Bu gece ilk sahurumuz. Tabii ki bir sahur heyecanı oluyor. Yani uyuyamadım daha. Saat 4'e de saatimi kurdum. Burada 5.20'de okunacak ezan. Hayırlısıyla ilk sahurumuzu yapacağız. Rabbim nice Ramazanlara ermeyi nasip etsin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın yine görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.